Koş koş koş.
Büyük bir alkış lütfen.
Gel tatlım, şimdi sahnenin biraz önüne gidelim. Bu güzel kız sizce ne okuyacak? İsmini önce söyle istersen bize.
Sura.
Soy ismi?
Bal.
Sura Bal, mikrofonu uzattığım zaman başlasın mı hemen?
Evet.
Sessizlik rica ediyorum. Haydi bakalım.
Korkma, sönme bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünden en sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gel, ne bu şiddet bu celal. Son olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana
Zincir.
zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner yaşarım.
Yırtarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Karımın altını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi sarraftim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin geç kalmış canavar.
Tek. Canavar.
Arkadaş, gördüm alçaklara uğratma. Sakın siper et gövdeni, dursun bayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Haksız yerlere toprak diyerek geçme. Tanı işin altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz feda, şehida fışkıracak topraktan şehida.
Can.
Canı, cananı, bütün varım olsun meyda, etmesin tek vatanından beni.
Dünyada.
Dünyada cüda, ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeni, değmesin mabedimin göğsüne, namahrem eli, bu evlatlar ki, şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeni. O zaman vecdle bin secde eder, varsa taşım her yere hamden ilahi, boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin bu.
Alkışlar sana, sana selam ver. Sen selam ver. Hadi bakalım. Güzel kızım.